Bismillahirrahmanirrahim. İlahi entikne bil huda ve elhimne takva. Yavaş yavaş Ramazan ayına yaklaşıyoruz. İnşallah Allahu Teala en güzel şekilde derk etmeyi, amel etmeyi bizlere nasip etsin. Bu ay o kadar azametli, büyük, yüce bir ay ki bazı alimlerin siresine baktığımızda iki rekat şükür namazıyla bu aya girdiklerini görüyoruz. Yani şunu demeye çalışıyorlar ki bu ayı lütfedip bizlere derk etme fırsatı tanıdığın için Ya Rabbi şükürler olsun. Evet, rivayetlere de baktığımızda çok enteresan bir tanıtımla karşılaşıyoruz. Yılın ilk ayı olarak bizlere beyan edilmiş. Hepimiz biliyoruz ki Hicri kameri ayın ilk ayı Muharrem ayıdır. Yani yılbaşı Muharrem ayıyla ne yapılır? Başlar. Örnek verecek olursak İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor ki Atakum şahru Ramazan ve huve seyyidu şahur ve evvelu sene. Evet, Ramazan ayı gelmekte öyle bir ay ki tüm ayların sultanıdır, seyyididir ve evvelu sene, yani senenin de ilkidir, ilk aydır. Yine İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki Re'sus sene şahru Ramazan. Evet, Ramazan ayı senenin başıdır, ilkidir. Hedef ne? Yani bu rivayetlerle ne hedeflenmiş? Niçin bu şekilde beyan edilmiş? Teveccühler neden bu şekilde toplanmaya çalışılmış? Bazı alimlerin beyan ve tefsirine baktığımızda şu şekilde bir tanıtım vardır, beyan vardır. Diyorlar ki insanın değişik yılları vardır. Mesela miladi yıl, şemsi yıl, miladi yıl bizlerin takvim yılıdır. Şemsi yıl bir başkası için yılbaşı, diğer bir tabirle, bakışla tabiatın dirilmesidir, yenilenmesidir, bahar ayıdır. Mümin olan insanların, yani inanan mümin bazı insanların da humus yılı, zekat yılı vardır ki malın temizlenmesi ve arınma yılıdır.
Ve insanın da manevi bir yılı olmalıdır. Terbiye yılı, maneviyat yılı, kendisini yetiştirme yılı. Evet, bu da Ramazan ayıdır diyorlar. Yani rivayetlerdeki bu senenin başı ilki Ramazan ayıdır demekten maksat insanın kendi hayatında ve ömründe yeni bir sayfa açması, kendisini yetiştirerek, ıslah ederek, ıslah ayıdır. Bunu demeye çalışıyor. Teveccühleri bu noktaya toplamaya çalışıyor diye bahsederler. Peki bu ayda insan kendisini nasıl ıslah edecek? Nasıl terbiye etmeli? Kendisiyle uğraşma ne şekilde oluyor ki insan yüceliyor, terakki dediğimiz yücelmesi, yükselmesi. Bu programın içeriği nedir, ne şekildedir? Doğal olarak bu sorular zihnimize gelebilir. Mukaddime olarak bu sorulara şöyle bir örnek verebiliriz. Anne baba kendi evlatları ve çocukları için o içlerinden gelen muhabbet vasıtasıyla, yani o çok sevgi ve muhabbetlerinin bir göstergesi olarak kaygılanırlar. Yani hayat kaygısı, o çocuklarının eksikliklerini görerek bazı alanlarda gelişmelerini istedikleri için bir kaygı vardır. Bu kaygı çocuklarını bir programa yönlendirir. İcabında bir aylık bir kursa götürüp yazdırırlar. Bir dershaneye götürüp yazdırırlar. Mesela yüzme kursu olabilir, bir spor aktivitesi ne meşguliyet olabilir. Dershaneye veya özel eğitim almalarıyla o çocuğun ilmi boyutunu güçlendirmeleri olabilir. Sağlık bakımından bedensel, fiziksel, ilmi birçok alanlarda ne yapıyor anne baba? Çocuğun gelişmesini, yetişmesini, eksikliklerinin giderilmesini istediğinden böyle bir sürece tabi tutuyor çocuklarını. Neticede ne vardır? Neticede güçlenme, Yani istikamet, dik duruş, başarı, erdem, nefsine yenik düşmeyen bir genç, bir delikanlı, aile kurmada, toplum içerisinde, iş kurmasında, iş mücadelesinde muvaffak olan, başarılı olan bir nesil yetiştirme isteği, kaygısı. Evet, tüm bunlar ne yapıyor, ne yapabiliyor? Çocuğu alıp bir programa dahil edebiliyor. Allahu Teala da aynı şekilde. Allahu Teala bizleri yaratmış ve bizlere ciddi bir muhabbeti var. İnnallaha bin nas le raufun rahim. Allah insanlara karşı rahim, rauf ve rahimdir. Ve bu muhabbet ve sevginin getirisi olarak bu irtibat yaratılıştan sonra da devam ediyor. Nebiler göndererek, vahiy nazil ederek. Çünkü Allahu Teala yarattıktan sonra başıboş bırakmamış insanı. Eyyahsabul insan en yetruka suda. Yani ey insan, ben sizi yarattım, daha sonra sizi başıboş bırakacağımı mı zannediyorsunuz? Yok. Ben size vahiy vasıtasıyla, peygamberlerin vasıtasıyla ne yapıyorum? O irtibatım devam ediyor. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın o önemli ayetlerinden, onu anlatan önemli ayetlerinden bir tanesi de tanıtması. Ellezî halakani fehuve yehdîn vellezî huve yut'imuni ve yasqîn ve izâ meristu fehuve yeşfîn. Yani Allahu Teala'nın bir insana birçok alanda irtibat kurduğu, irtibatta olduğunu, bu ilişkinin sürekli devam ettiğini gösteriyor. Diyor ki beni yarattın ve hidayet ettin. Yani beni yaratan ve akabinde hidayet eden odur. Yeme içme noktasında yardımcı olmuştur. Neler helaldir, neler haramdır. Tat alma duyumuz, sindirme organları, hastalanmaya işaresi var. Diyor ki hastalandığımda odur bana şifayı veren, sıhhat ve afiyet veren. Yani bu tüm irtibatı, değişik alanlardaki tüm irtibatı bize gösteriyor. Allahu Teala da ne dedik? İnsanın yetişmesi için bir irtibat kanalı vardır. Bu da vahiy ve nebi kanalı. Bunlar vasıtasıyla bir takım emirler, desturlar yapılması ve yapılmaması gereken noktalar beyan edilmiştir.
Niçin? İnsanın tekamüle ulaşması için, bir takım kötü haslet ve sıfatlardan arınması için, yücelmesi için, yükselmesi için, manevi ve maddi hayatta muvaffak olması için. Evet, bu hedefler güdülmekte. Evet, bu hedeflerden bir tanesi de namaz ve namaza kalkıldığında o hepimizin okuduğu, bildiğimiz meşhur abdest ayeti vardır. Bu ayetin son kısmında bakın programdaki hedefi Allahu Teala bizle paylaşmış. Ma yuridullahu liyec'ale aleykum min harac. Allahu Teala sizlerin bir zorluğa düşmesini istemiyor. Zor durumda kalmanızı istemiyor. Velakin yuridu liyutahhirakum. Allahu Teala sizlerin temizlenmesini, arınmasını, yücelmesini istiyor. Yani desturlardaki hedef bu. Yani orucu düşünelim. Ramazan ayının en önemli amellerinden bir tanesi de oruç. Oruç insanın tekamüle ulaşması için ve illa eziyet çekmesi, açlıktan dolayı işte Allahu Teala işte aç kalmalarım, aç kalsınlar, işte ben de hoşlanacağım bu durumdan. Böyle bir şey yok. Allahu Teala zorluk yapmak için icat etmiyor. Yani zorluk göstermek için bir takım desturlar bize vermemiş. Belki temizlenmek, tekamüle ulaşmak, arınmak için. Oruç da bu amellerden bir tanesi. Yani oruç fiziki bir hareket ve açlık eylemi değildir. Belki niyetle başlayıp kutsal bir amel, yani basiretli bir bakışla açacak olursak, beyan edecek olursak, manevi ve ruh dünyamızın inşası için sunulan bir programdır. Diyeceksiniz ki bu nasıl bir program ki insanın maneviyatı, ruhu, hatta maddesel bir takım boyutta insan tekamüle ulaşıyor, yenileniyor, ıslah oluyor, terbiye oluyor. Evet, bu acaba nasıl meydana geliyor? Evet, bunu insan ne yapabilir? Sorabilir.
İnsan oruçla birlikte bir programa giriyor. Mesela eğer dikkat edecek olursak yatması, kalkması, yemesi ve içmesi sahur vaktinde ne yapıyor? Sahura kalkıyor. Belirli bir süre aç kalıyor. İşte ezanla başlıyor, ezanla bitiriyor ve bu sürecin takibi için bir programa ihtiyacı var. Yatmasına ayar veriyor. Ne yiyecek, ne içecek, buna bir ayar çekiyor. Tüm bunlar bir düzen içerisinde, bir programlı bir düzen içerisinde, sadece bir iki günlük de değil. 30 gün boyunca bu süreç devam ediyor. Yani düzenli bir programa kendisine alıştırıyor. Yatmada, kalkmada, yemede ve içmede. Bunun yanında bu yasaklara teveccüh ettiğimizde helal bir yasaklarla karşı karşıyayız. Yani su içmek, yemek yemek haram değil. Ama bu 30 günlük programın içerisinde insan ne yapıyor? Bu helalleri belli bir müddet kendisine haram karar kılıyor, yasaklıyor. Bu yasaklamanın karşısında bir tahammül, bir sabır gücü ortaya çıkıyor. Biz buna iradenin gücü diyoruz. Yani helallerle yapılan o mücadelede insanın iradesi güçleniyor. Sabır gücü, tahammül gücü ortaya çıkıyor. Bu sadece maneviyatın güçlenmesi değil. Aynı zamanda iradenin güçlenmesi iş hayatına da yansıyabiliyor, aile hayatına da yansıyabiliyor. Toplum içerisinde de bu kendini gösteriyor. Sadece maneviyatta değil, değişik tüm alanlarda insan iradesinin güçlenmesiyle, tahammül ve sabrın güçlenmesiyle işlerini yürütebiliyor. Bu da olağanüstü bir güzelliğin ortaya çıkması demek. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.